Evet, Hazreti Hatice Validemizin kabrinin bulunduğu mekandayız. Girmek için mücadele edeceğiz. İnşallah Allah nasip eder. Nice şehitlerimiz var burada yine sahabe-i kiramdan.
Sen nasıl çektin bakayım?
Kırık cam buldum. Buradan Hazreti Hatice annemizin kabri.
Bir de ben bulayım.
Hemen karşımızda, 10 metre karşımızda. Bizlerdeki gibi şaşalı böyle mermerli kabir yok buralarda. Buralar böyle. Burası Mekke'nin en eski mezarlığı diyorlar. Kim bilir kimler metfun burada. Evet, buralarda gördüğünüz gibi kabirlere bu kapaklar açılıyor. Böyle defin yapılıyor. Allah rahmet eylesin. Tabutumuz bu. Evet, bu bölgede CENNETÜ'l-MUALLÂ. Evet, bu kabristanlığın diğer tarafında da yine aynı şekilde nice şaheser, mübarek insanların, sahabe-i kiramların yatmış olduğu Cennetül Mualla'nın diğer tarafı.